Merhaba arkadaşlar, bugün Hileli Minecraft oynuyoruz. Bu video Mobizen ve Samsung Galaxy S üç sponsorluğunda çekilmektedir. Evet, yanımda kuzenim Zeynep var. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk.
Evet, ee, Clash of Clans'taki en gizemli üç köy ve YouTuber'larla parti verdik. Videolarını izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve hemen hileli Minecraft'ımıza başlayalım. Ayrıca MineMaps uygulamasını <clears throat> benim haritalarım uygulamasını Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Linkler, linklerde açıklamalarını yok. Açıklamalarda linklerini, açıklamada linklerini vereceğim. Hemen başlayalım.
Evet. Şimdi MyMaps'ten ben bir tane Maps indirdim. Onu direkt açalım. Siz istediğinizi indirin yine. Ben indirdim zaten. Açılsın bir. Ee, oley.
<gasps> Açıldı.
Evet. Şimdi harika, ben adımı değiştirdim. Başka bir adıydı.
Muhteşem bir isim.
Evet. Hemen. Neredeyiz? Neredeyiz? Evet.
Evet, bunu Zeynep yaptı. Bir sürü insan koydu. Arkadaşlar, Minecraft'ın bir özelliği var. Böyle ateş yapınca ateşte insanlar doğuruyor. Nasıl bir şeyse. Bence bu oyunda bir tane şeytani bir şey var. Değil mi?
Ee, arkadaşlar bu videoya elli like gelirse elli like.
İnsanlar şeytan demek istiyor. Oha. elli görüntülenme gelir. <laughs> elli görüntülenme gelirse ikinci ikinci serisini çekiyoruz.
Evet, şu an çıkışı arıyorum, bulamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Ciddi ya, şeytani bir şey olabilir mi? Şeytan da ateşten yaratıldı, cin.
Bu bir video yapalım mı öyle bir tane?
Evet, bundan sonra öyle bir video gelecek.
Bir şey söylerdim de videoya saklayayım bari.
Tamam. Arkadaşlar, o videoyu izlemeyi tavsiye ediyorum.
Gizemli sırları. Evet, şimdi şöyle bir size gezdirelim.
Ya arkadaşlar, yaklaşık beş dakikalık bir video olacak. Şu an iki dakika otuz saniye oldu. beş altı dakika olacak. E- Evet, Zeynep oynuyor. Ha, buralara geçen çok güzel bir insanlar yapmıştık.
Böyle maps bu arkadaşlar, gerçekten harika yapmışlar.
McDonald's'ı Zeynep yaptı. Sadece McDonald's'ı Zeynep yaptı.
Allah Allah, bakın şu McDonald's var.
<laughs> Alkışlıyoruz Zeynep'e.
En çok sevdiğim binayı size götüreceğim şimdi. Nerede o bina ya? Ha, evet bu. Çok güzel değil mi? Ben yaptım o binayı dersem.
Üf be, ciddi güzel ya. Hadi bu binayı kıralım. Bu binayı kıralım.
Hop, intihar.
Ratingimiz artar. Hadi ratingimiz artar. Aa, hadi kıralım.
İyi tamam. Kırıyoruz o zaman.
Dırırım, T N T döşeyim o zaman, ne yapayım?
Hayır, kötü binayı kır.
İyi tamam, kötü binayı kırarım.
T N T döşe. T N T.
Ya şu an ben hep Survivor'da oynadığım için nerede olduğunu bilmiyorum malzemeleri.
Ne çekiyor?
Heh, evet buradaymış. Evet.
Arkadaşlar sizler için çok güzel bir binayı patlatacağız.
Lav da alalım. Hangisini patlatalım?
Ee, salak bir bina var mı? <laughs> Şu binayı patlatalım bak. Patlat. Bat, patlat.
Patlat. Patlat.
Patlat.
Patlat o zaman.
<laughs> Patlat.
<laughs> Ben buradan lavlarımızı döşeyelim.
Du du. Du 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 du. Ayrıca
Hatta şöyle bir şey de yapalım.
Zeynep'in Instagram'ına da e, linkler diğer vereceğiz. Unutmadan söyleyeyim. Oha, yumurta da mı koyacağız? İnsan. Ha, işkence şov.
Tırıp tırıp tırıp.
T N T. T N T, T N T. T N T şov. Ve patlatalım artık. Göm.
Tırıp tırıp tırıp.
Zevk alıyoruz arkadaşlar. <laughs> İnşallah e, elliden fazla görüntülenme gelir. O zaman. İkinci serisi geldik.
Patla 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 patla.
Uf, pam.
Oraya bakmayalım yoksa kasıyor.
Bitirelim artık.
Tırıp tırıp. Evet bu bir, bu birazcık kısa olabilir çünkü zamanımız azdı arkadaş.
Evet.
Bakın şimdi ölüyor. Bak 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 bak.
Uf, işkence. Biz ölmüyoruz. Çünkü biz bu oyunun kurucusuyuz.
Of.
Hadi ölmedi artık, kaç canlı bu ya? Öldü. İnsan eti yiyelim mi?
Yiyemiyoruz.
Uf. Lan cüce ya.
Şimdi
<laughs> Defne gibi.
bir son...
Kübra şey video çıkıyor şey. Video çekiyor da bağırmasanız.
Evet. Neyse videoda uzadı zaten.
Evet, özür diliyoruz.
Minecraft'ın ikinci bölümünde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın. Hoşça kalın. Ayrıca e, abone olun, abone olun butonuna basın. İki, e, hangi videoyu? Clash of Clans'taki gizemli üç köy ve YouTube'da parti vermece videolarını izleyin. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.